Televizyona vereceğiz kızım bizi.
Evet, internette, YouTube'da. Bunlar da şehirli çiftçiler.
Altından kesiyorsunuz. Burada
Hasatımız devam ediyor.
herkese merhabalar.
Merhabalar, bir hasat gününden günaydın. Üçüncü hasatımızı yapıyoruz bu yıl.
Üçüncü hasat.
Sabah sekizde çalışmalara başladık. Sen devam et. Şimdi önce üç yıllık lavantalarımızı biçmeye başladık. Sonra yeni tarafa geçeceğiz. Bunlar nispeten daha büyük. Önce bunları halledelim dedik. Zaten bunlar grileşmiş artık. Yeniler hala biraz daha mor. Bizi bir de şurada uzunca bir alan bekliyor. on kişiyle şu an artı biz üç kişi birazdan <laughs> çalışmaya başlayacağız. Hasatımızı yapacağız. Yarın da yağ çıkarmaya götüreceğiz. Bakalım bu yıl kaç kilo çiçek alacağız ve kaç litre yağ elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım hasat başlasın. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Sizin elinizdekilere biz orak diyoruz ama kırkma mı diyorsunuz siz?
Bunun adı çekme.
Çekme. Ha, sizdeki çekme. Kırkma dedi demin biri. O ne? Ha, kırkma şu.
Bu kırpma.
Orak ne?
Orağın, orağın küçüğüne kırpma derler.
Bunun büyüğü oluyor.
Bu orağın küçüğü olduğu için buna kırpma deriz.
Ha, kırkma, tamam.
Orak biraz daha büyük.
Daha bundan büyüğü var o. İçeride buğday arpayı verdi.
Ha, şimdi yok orak burada o zaman.
Tabii şimdi. Tabii.
Ha, tamam. Lavanta biçmek zevklidir ama ya soğandan falan sonra güzel kokuyor.
Oo, güzel, çok güzel. Soğanın kokusundan bin kat güzel.
Mis gibi kokuyor.
<laughs> Artık lavanta kokacak mis gibi.
Evet.
Yani koku lavanta kokusu alıyor.
Daha önce lavanta yaptınız ama değil mi?
Buraya gelmedim ama başka yere ekmeğe de gittim. Çelik yapmaya da gittim. Çiçek
Ekmeğe geldim ben.
O hepsini biliyorsunuz.
biçmeye de gittim. Hepsini.
Ha, bir gün gel, bir gün geldim ekmeğe.
Bizimkiler de büyüdü bayağı. Artık üç yıllık oldular.
Bunlar güzel.
Üçüncü.
Biçmesi de biçmesi de çok rahat.
Hı hı. Mine Hanım bizim bütün yardım eden teyzelerimizi bize bulan kişi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hayırlı hasatlar.
Sağ olun. Eliniz uğurlu gelsin. Bol yağ çıksın.
İnşallah, inşallah.
Bu büyükle daha kolay oluyor sanki. Bir seferde çekiyorlar. Biz küçük şey çekmeyle yapmaya alışkınız da onunla çok uzun sürüyor. Çuvallarımız hızla doluyordu.
Üçüncü.
Üç mü oldu? Oo, hızlıyız. Güzel.
Lavantalarıma basmayınız.
Pardon.
Şimdi aynı sıra üzerinde böyle daha bebek lavantalar var. Çünkü burada birazcık zayiat vermiştik. Onların yerine daha sonradan yeni fidelerden ektik. O yüzden bunlar şu anda küçük. Şöyle büyükler de var işte, bunlar üç buçuk yaşında şu anda. Bunları aslında orakla yapmak daha kolay olur diye orak aldık da şu anda biz çekmeyle gösteriyoruz bunu. Elimde eldiven yok, o yüzden arılara dikkat ediyorum. Şimdi büyükler de şöyle Öbek öbek yapıp altından kesiyorsunuz. Burada çiçeğin hemen altından kesmeye de kasmıyorum. Çok da önemi yok açıkçası. İşte şey denebiliyor. Distilasyon yaparken şu sap miktarı çok fazla olursa yağın kalitesini etki eder falan. Ee, o kadar da takıntılı olmaya gerek yok. Özellikle alan büyüdüğü zaman çok da fazla onu e, düşünmüyorsunuz açıkçası. Zaten çok da fazla etkisi olduğunu da görmedik.
Yapraklar da giriyor içine.
Yapraklar, dallar giriyor tabii ister istemez.
Saatle ilgili söylentiler var ama biz sekizde başladık. Gün boyu yapacağız. Hani güneş doğmadan yapılsın falan diyen.
Evet ya, orada en önemlisi şey, operasyonu nasıl sağlıklı yürüteceğiniz. sekizde başladık yani. Aslında bir önceki sene altıda başlamıştık. altıda başlamanın avantajı daha uzun süre serin havadan faydalanıyorsun.
Ve arı ve sinek daha az olur.
Şu şekilde tıraşlıyorum. Şöyle. Bunların birazcık çiçeklerin dökülmesini bekledik. Yani hem biraz şey, hani distilasyon için uygun zaman ayarlayamadık. Hem de zaten yağın esas bulunduğu kısım şu içindeki e, keseler olduğu için o taç yaprakların döküldüğü zamanı bekledik. Şu anda o yüzden böyle mosmor görünmüyor lavanta.
Hadi bakalım devam.
Görüşmek üzere. Ben dolan çuvalları taşıyacağım.
Tamam. Şehirden gelen çalışan sayımızda artış var. <laughs> Gülayça bizim bugünkü yeni elemanımız.
Merhaba.
<laughs> Nasıl gidiyor şimdilik?
Güzel gidiyor, eğleniyorum.
Yapabileceğin en güzel kokulu hasatı yapıyorsun. Öyle düşün.
Evet, farkındayım.
<laughs> Yalnız uykun gelebilir. Bol bol lavanta koklayıp. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bizim lavanta tarlamız hemen ayçiçeklerinin yanında. Şu anda artık ayçiçeklerinin sarı yaprakları dökülmüş biraz. Ama onlar sarıyken, lavantalar da mosmorken gerçekten çok güzel fotoğraflık görüntüler çıkıyor burada. Sarı mor kontrastı gerçekten görülmeye değer. Yolunuz düşerse böyle Trakya tarafındaki tarlalara mutlaka bir fotoğraf çektirmek lazım buralarda.
Televizyona vereceğiz kızımızı.
Evet, internette, YouTube'da, YouTube izliyor musunuz?
Aa, iyi bak, bakarız bari.
Tamam, kanalın ismini söylerim ben size.
Söyle tabii.
<laughs>
<laughs> Seyrederiz kendimizi.
Mine Hanım biliyor galiba zaten bizim kanalı.
Takip ediyorum.
Hı. O kadar ot temizliğine rağmen yine çıkmış aradan otlar ya.
Bu sene çok yağmur yağdı o yüzden.
Hmm. Çok yağmur yağdı. Toprak da verimli bayağı herhalde. Sen tam modern çiftçi. Şortunla, şapkanla.
Ben yazlıkçı çiftçiyim.
Yazlıkçı. Sezonluk. İlker hiç durmadan çuval açıyor, çuval taşıyor. Çuval açıyor, çuval taşıyor.
Benim de görevim bu.
Şimdi büyük taraftaki lavantalar bayağı uzadığı için çuvallar çok çabuk doluyor. Sadece onları taşımak için aracın oraya bir kişi gerekiyor. Ağızları açık kalacak herhalde havalansın diye.
Tabii tabii açık kalacak.
Yağ çıkarana kadar bir gün bekleyecek.
Öyle.
İlker çıldırmış gibi hasat yapıyor şu an.
Patron çıldırdı ya.
Patron çıldırdı.
Şey, o, o ovalliği bozma.
Bir şey olmaz ya. Kendi gene ovalleşiyor.
Seninki çok büyük ya. Şuna baksana, getirsene.
Dibinden dibinden.
Küçücük.
Ben bunu bayağı sağlam buluyordum, gene
Patron çıldırdı.
Bak Gülayçe'ninki gibi yap.
ovalliyor.
Gülayçe'ninki gibi. Köstebek yuvası gibi yap.
Gülayçe şey yapıyor. Tıraş
Şöyle şöyle
Ya ben,
ediyor, berber gibi yapıyor.
keselim. Bu akşama kadar yetişecek miydi?
ben kitabını okurum.
Şu anda tek derdimiz o.
Kitabını okudum.
Sence yetişecek mi?
Yetiştireceğiz bir şekilde.
Uğur böceği buldum. Çok tatlı. Şuna bakar mısın? Eldivenlerimle takım oldu. Gel bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Korktu, dondu. Nasıl sevimli. İlk defa bir uğur böceğini bu kadar yakından inceledim ve kaçmadı. Bunlar da şehirli çiftçiler.
Ankaralı o ne anlar lavantadan be.
Arka taraf tecrübeli, burası <laughs> acemi.
Bunlar Instagram'a fotoğraf koymaya gelmiş.
Aynen. Hayır, ben de zaten video çekme bahanesiyle bayağı bir kaytarıyorum. Teyzeler orada beş sıra yapana kadar siz burada beş tane demet yapmışsınız.
Şey diyor musun videoda?
Beş değil yalnız. Bir, iki, üç, dört,
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte lavanta tarlasındayız.
beş, altı.
Hasat yapacağız. Bugün çok değişik bir aktivite yapacağız.
Dur in.
Gel de şeyi söyle Gülayçe, gel. Diyeceksin ki şimdi gel gel kanalıma şey kanalına Duygu'nun abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.
Yok ben bilmiyorum yani çok.
Şeyde kendi ek- efektini yap.
Şöyle atla videonun içine.
Bu arada
Bu arada Duygu'nun kanalı.
ses.
<laughs>
Gülayçe söyleyemedi, ben söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarımızla <laughs> karşınızda olacağız. Bir de beğen tuşuna basarsanız seviniriz. Böyle elledikçe kokusu yayılıyor, iyice güzel oluyor. Bütün lavanta yağı bu çiçeklerimizin içindeki keselerde. Zevkli ama biraz da zor bir süreç güneşin altında. Tabii siz alışkınsınız.
Hasatımız devam ediyor. İlker lavanta işinde patronumuz. O kontrol ediyor şu an bütün hasat sürecini.
Ben hammallığını yapıyorum işte. Çuval taşıyorum.
Dolan çuvalları taşıyor, boş çuvalları götürüyor. Kamerada ben Duygu. <laughs> Lavantalarda teyzelerimiz çalışmaya devam ediyor. Nasıl gidiyor derseniz on saatte, on saatte değil, <laughs> iki saatte on kişiyle bir dönüm hasat yapabildik.
on saatte değil. iki saatte on kişiyle bir dönüm yaptım.
Ama bunlar üç yıllık lavantalarımız olduğu için biraz büyükler ve daha zor oluyor. Sonradan şu arka tarafta yeni kısma geçeceğiz. Onlar bebek lavantalar. Orada daha hızlı gideceğiz diye umuyorum. Şu ağacımız da iyi ki var. Kendisine teşekkür ediyoruz yorulanlar için.
Gölge oluyor.
Gölge, mola ağacı. Bir tane lazım. Her tarlaya lazım. Nasıl gidiyor?
Sabah, sabah bir hareket, bir ateş, bir hareket.
Sanki
Sıkıldık. Şimdi alıştık.
bence tam tersi ya. Hızlı başladınız. Şu an daha yavaş gidiyoruz gibi geldi.
Çünkü şu an sıcak çıktığı için.
Neden? Sıcak başladı. Güneş geldi.
Daha erken başlasaydık burası biterdi.
Evet.
Geleydiniz altıda.
Sıcak biraz yoruyor.
Sen kaçta geleceksin? Biz geleceğiz altıda.
E siz dediniz sekiz diye.
Öyle de ben.
<laughs>
Mesela ben <clears throat> erken gelinse daha birinde daha çok iş oluyor.
Biz alışıkız. Beşte gittik. Evet, Saratoğlu beşte.
Ha. Arılar bitmiş ya. Biz geçen geldiğimizde çok arı vardı.
Sokmuyor ama arılar bile. Bizim oradaki Yaşar'da kestiklerimizde sıvı ama arıydı. Hiç yani aman aman sokayım bile insanları hiç şey etmedi.
Evet evet.
Saldırmadı yani.
Biz bir kere sokulduk arı ama ya.
Bizi böyle
Tamam
İkimiz
görecek mi Nahit?
artık.
birden. Haydi kolay gelsin. Lavanta kokusu çok enteresan bir koku. Sevenler çok seviyor ama sevmeyenler de çok rahatsız olabiliyor. Demin teyzelerden bir tanesi fenalaştı. Alerji yapmış. Yapmıştı. <laughs> Alerji yapmış lavanta kokusu sanırım. O ayrıldı. Kalanlar devam ediyor. Biraz yoğun bir kokusu var. O kabul etmemiz <laughs> gereken bir gerçek. Ama yine de uğraşılabilecek en güzel bitkilerden bir tanesi. Hem böyle kokusu hem rengi. Sen kaç yaşındasın?
Benim.
on dört. Ha. Lavanta ilk mi? Lavanta hasatın. Sevdin mi? Kötü mü kokuyor? Lavantaya kötü kokuyor diyen ilk insan. Herkes bu kokuyla uyuyor, şey yapıyor, odasına, evine sıkıyor.
Gardırobun evine bunları koyduk.
Tamam.
Hop hop.
Ama ne ettirdi?
Sen hızlısın ama.
Hı?
<laughs> Aynen. Bak teyzeler kaldı geride. Siz anne kız mısınız?
Yok, babaannem.
Babaanne. Ha.
Hiç benim o kadar kızım olsa ne isterim?
<laughs> Genç gösteriyorsun demek.
O kadar kızım olsa ne isterim?
Evet arkadaşlar, şu anda tarlamızın bir yarısı hasat edilmiş durumda. Bir yarısı hala mosmor bekliyor. Bütün kelebekleri, arıları, börtü böceği bu tarafa <laughs> transfer ettik. Burası da gidince ne yapacaklar bilmiyoruz artık. Ee, iyice yorulmaya başladık artık. Öğleden sonra dörde yaklaşıyor saat. Ee, bundan sonra video çekmek için de yeterli enerji bulamayacağız muhtemelen. Umuyorum ki akşama kadar hepsini tamamlayıp e, yarın da yağını çıkarıyor olacağız. Eğer lavanta yağı nasıl çıkarılıyor merak ediyorsanız onunla ilgili videomuzun da linkini yine buraya koyalım. İzleyebilirsiniz. Daha önce distilasyon makinesiyle maceramızı paylaşmıştık. Umarım sizin için de değişik bir tecrübe olmuştur. Sizlerle de paylaşmak istedik bu hasat günümüzü. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de zili açarsanız videolarımız bundan sonra size direkt bildirim olarak gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.